Bir dalga leğeninde periyodik dalgalar oluşturuluyor. Buna göre hangileri doğrudur? K bir dalga tepesidir. Bu doğru bir ifadedir. M de aynı şekilde dalga tepesidir. L bir dalga çukurudur. Evet, doğrudur. KM arasındaki yatay uzaklık dalga boyudur. Evet, iki tepe arası mesafe bir dalga boyu olarak ifade edilmektedir. Cevabımız E seçeneğidir. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde oluşturulan atmaların niceliklerinden hangileri değişebilir? Derinlik her yerde aynı olduğuna göre dalgaların sürati değişmez. Çünkü sürat ortama bağlıdır. Dolayısıyla sürati değişmeyecek diyeceğiz. Frekansı değişebilir çünkü zaman içerisinde kaynağın titreşim frekansı artırılıp azaltılabilir. Aynı şekilde kaynağın aktardığı enerji miktarı da arttırılabilir ya da azaltılabilir. Bundan dolayı değiştirilebilecek nicelikler 1 ve 2'dir. Frekansı sabit olan doğrusal bir dalga kaynağının ürettiği atmaların tepeden görüntüsü verilmiş. KLM ortamlarındaki süratler sorulmakta. Arkadaşlar, KLM ortamlarındaki süratler aslında burada açık bir şekilde görülmekte. Atmalardan K bölümündeki atma en öne geçmiş, L bölümündeki atma ise en geride kalmış. Dolayısıyla süratler sıralaması KML şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralanmalıdır. Cevap C'dir. Burada KL atması X engeline çarptıktan sonra Y engeline, Y engeline çarptıktan sonra da kendi üzerinden geri döndüğü söylenmiş. Şimdi burada arkadaşlar eğer yüzeyle 50 derece açı yaptıysa yine 50 derece açı yapacak şekilde X engelinden yansımalıdır. Birinci kural bu. Daha sonra Y engelinden de kendi üzerinden geri döndüğüne göre demek ki Y engeline tam dik bir şekilde gelmiş olması gerekir. Bu durumda oluşturduğumuz üçgende arkadaşlar 90 derece, yukarısı 50 derece olduğuna göre buradaki alfa açısı da 40 derece olarak bulunmuş olur. Dalgaların yayılma sürati 5 cm bölü saniye olduğuna göre dalgaların periyodu bize sorulmuş. Burada arkadaşlar 4 tane tepe var ama 3 tane dalga boyu sığmakta buraya. Dolayısıyla 3 lambda 45 olduğuna göre 1 lambda 15 santimetredir. Şimdi periyot bize sorulduğuna göre V eşittir lambda bölü T eşitliğini kullanabiliriz. Sürat 5 olarak verilmiş. Dalga boyunu 15 olarak bulduk. Buradan periyot da 3 saniye olarak bulunmuş olur. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül, Atmaların K bölgesindeki sürati L'dekinden büyüktür. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Çünkü derin ortamlarda atmaların hızı ya da sürati sığ ortamlara göre daha yüksektir. Bu doğru bir ifadedir. Atmaların L bölgesindeki dalga boyu M'dekinden büyüktür ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Derinlerde sürat yüksektir. Aynı şekilde doğru orantılı olarak dalga boyu da yüksektir. Buna göre M daha derin olduğu için L'deki M'dekinden küçüktür demesi gerekirdi. Üçüncü yargı, atmaların frekansı K ve L bölmelerinde eşittir. Bu doğrudur arkadaşlar. Hatta K, L, M bölgelerinde yani tamamında eşittir. Çünkü frekans kaynakla ilgili bir özelliktir. Cevap 1 ve 3'tür. Bir dalga leğeninde oluşturulan dairesel su dalgalarının sürati hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar sürat ortama bağlıdır. Kaynağın titreşim frekansı kaynağı ilgilendiren bir konu. Ortamın özelliği değildir o, kaynağın bir özelliğidir. Dalga leğenindeki su derinliği evet ortamın bir özelliğidir. Ne kadar derin olursa dalga boyu o kadar büyük olur. Sürat o kadar büyük olur. Dalgaların genliği de yine kaynakla ilgili bir özelliktir. Kaynağın ortama ne kadar enerji aktardığının bir ölçüsüdür. Dolayısıyla cevabımız B'dir. L'den K'ya geçen atmanın yolu bize verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi hangi ortam daha derin, daha sığ anlamak için şöyle yapabilirsiniz. Atmayı L ortamından gönderdiğimize göre L ortamından K'ya gelen atmanın üst ucunun öne geçtiğini görüyoruz ki şu anki bize verilen doğrultu elde edilmiş olsun. Yani K ortamına giren kısım biraz daha hızlanmış. L ortamındaki daha az yol alırken K ortamındaki daha çok yol almış. Bu da K ortamında hızlandığı anlamına gelir. K'nın derinliğinin L'ninkinden daha fazla olduğu, K'daki dalga boyunun L'dekinden daha büyük olduğu, aynı şekilde K'daki süratin L'dekinden daha fazla olduğu ortaya çıkar. Ancak frekans her zaman eşittir çünkü frekans ortamla ilgili değil, kaynakla ilgili bir niceliktir. Birinci öncüle bakıyoruz. K, L'den daha derindir, doğru. K, L ortamlarındaki atmaların frekansı eşittir, doğru. L'deki sürat K'dakinden büyüktür ifadesi yanlıştır. Cevap 1 ve 2. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde kaynak frekansı F iken dalga boyu 8 cm. Kaynak frekansı 2F yapıldığında dalgaların dalga boyu kaç santimetre olur denmiş. Burada derinlik değişmediği için arkadaşlar hız sabit ya da sürat sabit kabul edilecek. V eşittir lambda çarpı F yaptığımızda V'nin sabit kalabilmesi için frekans eğer 2 katına çıkarsa, yani frekans 2F olursa bu durumda dalga boyu lambda bölü 2 olmalıdır ki çarpımları yine sabit hız değerini, V değerini vermiş olsun. Buna göre dalga boyu burada yarıya düşmeli, yani 4 cm olmalıdır.
Arkadaşlar derin ortamda dalga boyu daha büyük olur. Derin ortamda dalgalar daha hızlı ilerler. Şimdi önce derinliklerini ya da hangisinin daha hızlı ilerlediğini bulalım. K'dan gönderilen atmanın ilk üst ucu L'ye girmekte. L'ye giren kısım da buradaki doğrultuya bakın paralel olacak şekilde öne geçtiğini görüyoruz. Burada derin ortama geçtiğini anlıyoruz. Derin ortamda dalga boyu daha büyük olduğuna göre lambda L büyük, lambda K şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde L'den M'ye geçerken L'nin sağ alt ucunun önce M'ye geçtiğini ve şu şekilde öne geçtiğini görüyoruz ki doğrultu burada verildiği şekliyle oluşmuş olsun. Bu da öne geçtiğine göre hızlandığı anlamına gelir. Yani M L'den daha derindir. Dolayısıyla M'deki dalga boyu da L'dekinden daha büyüktür. M'yi de en başa yazmış olduk. Buna göre büyükten küçüğe sıralamamız MLK şeklindedir. Cevap B'dir. Arkadaşlar atmalar derin bölgeye geldikleri zaman hızları artar. Sığ bölgeye girdikleri zaman hızları düşer. K'dan gelen atmanın üst ucuna baktığımız zaman M'de hızlandığını, öne geçtiğini, L'de ise geride kaldığını, yavaşladığını görüyoruz. Bu da derin ortamda atmanın hızlandığı mantığıyla M'nin K'dan daha derin olduğu ve aynı şekilde L'nin de K'dan daha sığ olduğu anlamına geliyor. M K'dan daha derin, L de K'dan sığ, yani K da L'den derin anlamına gelir. Dolayısıyla büyükten küçüğe doğru derinlik sıralamamız MKL şeklinde olur. Cevap C'dir. Su derinliği değişmeyen bir ortamda KL atmasının bir süre sonraki görünümü hangisi olabilir denmiş. Burada arkadaşlar KL atmasının orta noktasını ben seçmeyi tercih ettim. Orta noktasını takip edecek olursanız açılara sadık kalacak şekilde bakın köşegen olarak çarptırdıktan sonra yine 45 derece açıyla karşıya ulaştırdık. Şu şekilde yine 45 derece açıyla yoluna devam etti. KL atmasının orta noktası. Hangisinde orta noktaya denk geldiğine bakacak olursak 5 numarada tam orta noktaya geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız E'dir.